Playoff'un ilk maçı Cumartesi günü oynadığımız Boluspor müsabakasından sonraki tabii ki hazırlanma açısından biraz kısa zaman ama zaten uzun zamandır beraber olduğumuz oyuncu topluluğu, oyuncu grubu canımızı sıkan, bizi rahatsız eden son birkaç haftadır sahada yapamadığımız şeyler vardı. Özellikle son iki gün bunun üzerinde durduk. Kısa bir zamanda ama oyuncular hem teorik açıdan hem de pratik açıdan bizi çok ciddi bir şekilde anladıklarını biraz önceki karşılaşmada bize sahaya sundukları mücadele ve oynadıkları güzel oyunla gösterdiler. Kocaeli Spor'la tabii iki kere daha karşılaşmıştık. Bu karşılaştığımız müsabakalarda onların yaptığı yani güçlü yönleri ve zayıf yönleriyle alakalı. Bir de bizim işte eksiklerimiz, son birkaç haftaya girdiğimizde neleri buraya gelirken iyi yaptığımız, neleri birkaç haftadır yapamadığımızı bayağı ilmik ilmik işleyerek çalıştık ve iki gün boyunca oyuncularla paylaştık. Sahada da oyuncular bunları harfiyen yerine getirdi. En önemlisi de bu oluyor. Zaten siz bazı şeyleri gösterdikten sonra dediğim gibi hem teorik hem de saha çalışmalarıyla gösterdikten sonra müsabakada da olmasını istiyorsunuz. Ve bunun olduğunu gördüğünüzde de inanılmaz mutlu oluyorsunuz, memnun oluyorsunuz. Tabii ki taraftara değinmek istiyorum. Çok coşkulu bir taraftar vardı. Herhalde bugünkü seyirci rekoruydu galiba. Öyle geliyor bana da. Gerçekten çok coşkuluydu. Onlara çok kocaman bir teşekkür ediyorum. Çünkü biz geldiğimizden beri hiç riya yapmadım. Sizler biliyorsunuz. Yakından da tanıdınız bizleri artık. Gerçekten bize çok ciddi destek veriyorlar. O destekle de bizim sorumluluğumuz her hafta kademe kademe artmıştı. Bugün de böyle bir rakibe karşı, yani oyuncu kalitesinin bayağı bir iyi olan bir rakibe karşı galip gelmek istiyorduk, tur atlamak istiyorduk ama onlara bir de seyir zevki de izletmek istiyorduk. Herhalde onu da sunduğumuza inanıyorum. Yani coşkulu bir oyunla, mücadele gücüyle, fena pozisyonlarımız yok. Arkadan out'tan çıkışlarımızla. Yani çalıştığımız her şeyi harfiyen yerine getiren bir takım ve seyirciyle bütünleşen bir takım. Sadece onlardan bir ailenin bir ferdi olarak sadece onlar için şunu söyleyebilirim sizin aracılığınızla. Hani penaltıyı yedikten sonraki o işte 1,5-2 dakikalık bölümde tabii onlar da arzuyla bekliyorlar, kazanacağız acaba oluyor. Orada onların durmaması lazım. İşte hatta bizim birkaç tane oyuncumuz onları hadi şimdi bağırın bize falan gibi bir destek istediler ve oradan sonra tekrar coştular. O gibi durumlarda yani biz oyuncularla şunu paylaşıyoruz. İşler İstediğimiz gibi giderken asla rehavete kapılmayın. Ama işler zorlaştığı zaman da asla pes etmeyin son düdüğe. Seyircimiz de bugüne kadar hiç pes etmediler. Bizi desteklediler. Bugün de bu galibiyeti onlara armağan ediyorum. Şimdi tabii ki 20'si ve 24'ü Bodrumspor müsabakaları. Karşımızda son derece komplike oynayan bir takım. Mücadele gücü yüksek bir takımla oynayacağız. Adam adama oynamayı tercih eden bir teknik ekip ve teknik direktöre sahipler. Yani sahanın içinde ciddi manada oynanılmak istenen oyunu bozabilecek yapıda bir takıma.